Herkese merhaba. 24 Ocak Perşembe Serbest Atış'a hoş geldiniz. İsveç'ten, Stockholm'den herkese selamlar. <laughs> Bunun ne demek olduğunu herhalde anlayanlar anlamıştır. İsveç dedik, İsveç'e devam edelim. Dün İsveç'in NATO oylaması vardı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Genel kurulda kabul edildi. 287 evet oyuydu. 55 red ve 4 çekimserle meclisten geçti. Daha önce de komisyondan geçmişti. Oylama nasıl gerçekleşti? Oylamada kabul oyu veren partileri görüyorsunuz. AK Parti ve MHP. Devlet Bahçeli İsveç'le alakalı çok olumsuz şeyler söylemişlerdi. Stockholm'u Kandil'e benzetmişti. Ama MHP olumlu oy kullandı. CHP daha önce evet oyu vereceğini söylemişti. Deva Partisi olumlu oy verdi. Red verenler İYİ Parti, DEM, Saadet, Hüdapar ve oylamaya katılan tipliler red oyu verdiler. Evet, böylelikle İsveç zor bir eşiği aştı. Çünkü Erdoğan her zaman nasıl Amerika'da başka yerlerde parlamento varsa benim de parlamentom var, benim de meclisim var diyordu. Meclisten geçti ama henüz işlem tamamlanmadı. İsveç'te bir ihtiyat söz konusu. Başbakan bir tweet attı. İsveç Büyükelçiliği de Türkçe'ye çevirerek o tweet'i paylaştı. Bugün NATO'ya tam üye olmaya bir adım daha yaklaştık. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun İsveç'in NATO'ya katılımı oylaması olumlu sonuçlandı. <laughs> Yani Başbakan'ın attığı tweet bu, yani haber metni gibi çok sakin. Başbakan, İsveç Başbakanı Türkiye geldiğinde havuz basınında bu fotoğraflar servis edilmişti. Kocaman kocaman bu fotoğraflar basılmıştı. İşte Erdoğan'ın bir nevi kendisine böyle hitap ediyormuş gibi böyle hani alttan çekilmiş boy farkını göstererek fotoğraflar şey olmuştu ama sonuçta oylama geçti. Erdoğan'la Bahçeli'nin sosyal medyada İsveç aleyhine söyledikleri, hele hele Erdoğan'ın daha önce biz Yunanistan'a evet oyu vermiştik NATO'ya geri dönmesine, aynı delikten ikinci kez ısırılmayacağız, kusura bakmasınlar, Finlandiya ve İsveç asla NATO üyesi olamaz demişti. Bahçeli çok daha ağır şeyler söylemişti ama velhasıl real politik Türkiye İsveç'in parlamentoda onayladı. Şimdi ne olacak? İsveç tabii ihtiyatlı derken Erdoğan'ın önüne bekliyor resmi gazetede yayınlanmasıyla. Normalde kritik kararlar, mesela askeri gönderme tezkereler meclisten geçer geçmez ertesi günü resmi gazetede onaylanırdı. Ama şu an Erdoğan'ın masasında bekleyecek. Çok büyük ihtimalle hadise zaten Türkiye ile Amerika arasında biliyorsunuz. Amerika'dan bir adım bekleyecekler. F-16 satışı ya da Halkbank davası, Biden'ın bir daveti, Beyaz Saray görüşme, bakacağız. Hızlandıran da Amerikalılar olmuştu. Biliyorsunuz Blinken 6 Ocak'ta Türkiye'ye geldiğinde Hakan Fidan ve Erdoğan'la görüşmüştü. Hakan Fidan görüşmesiyle ilgili attığı tweette artık NATO'nun, İsveç'in NATO üyeliğinin artık geciktirilmemesi, daha fazla geciktirilmemesi mesajını ve uyarısını yapmıştı. Ve nitekim meclis açıldıktan sonra ilk hafta İsveç'in oylaması yapıldı ve geçti. Unutmadan hatırlatalım. Blinken aynı tweette de bu fotoğrafı paylaşmıştı. Türkiye heyeti karşısında tek başına Nasıl böyle testi gibi sıraya dizmişti. Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı, MİT, kimi ararsan var. Fahrettin'e de algı böyle yapılır denmişti. Evet, İsveç'te nasıl karşılandı? Beklenen bir gelişme olmakla beraber tabii ki flash haberdi. Bütün gazete ve televizyonlarda ilk haber oldu. Şimdi Macaristan kaldı. Orban İsveç Başbakanı'na gel görüşelim dedi. İsveç Macaristan'la pazarlık yapmayacak ama görüşmelere sıcak. Türkiye ile ilgili de ilk NATO üyeliğinde Türkiye olumsuz tavır takındığında burada Türkiye inanılmaz popüler bir gündem olmuştu. Çok flash haberler, Türkiye'yi nasıl ikna ederiz? O dönemde de epey bir popüler olmuştuk. Çünkü Türkiye'ye bazı iadesi istenen kişiler vardı. Fakir de bu <laughs> listedeydi. Kocaman kocaman fotoğraflarımızı bastılar. Velhasıl sağ olsun Erdoğan rejimine teşekkür ediyoruz. Burada bütün gazeteciler herhalde iki tur görüşmüşüzdür. Dünyadan da birçok televizyon gazeteye de röportaj verdik. Türkiye'deki rejimi, yaşanan mağduriyetleri ve neden yurt dışında olduğumuzu bir kez daha anlatma fırsatı verdiği için teşekkür ediyoruz. İsveç ilk başta Erdoğan'ı nasıl ikna ederiz modundaydı ama daha sonra Amerikalıların ya bu iş bizde demesi ve özellikle meselenin aslında Erdoğan'la Amerika arasında olduğunu anladıktan sonra birazcık onlar da frene bastılar. Evet, üçlü mutabakat imzalandı. İşleyen bir süreç var. Neticede iki devlet söz konusu. Devletler arası görüşmeler var. Türkiye'nin bazı kazanımları oldu. Ancak son tahlilde somut ve ciddi istediği hiçbir şeyi Türkiye alamamış oldu. Ama dediğimiz gibi esas mesele Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında. Şu an Erdoğan masasında bekletiyor. Amerika'nın işte F-16 ya da Biden'ın daveti, bir Beyaz Saray görüşmesine göre onay süreci hızlanacak diyelim. Dediğimiz gibi bu arada dünyada bunlar yaşanırken uzayda da böyle bir fotoğraf paylaşıldı. O uzaya gönderdiğimiz kimilerinin turist, kimilerinin ilk Türk astronotu Alper astronotla İsveçli uzay istasyonuna kenetlendiği zaman ilk açılan şeyden yan yana gülerken fotoğrafı da paylaşıldı. Tam Türkiye-İsveç oylamasında bir denk gelmiş oldu. Bu arada Erdoğan'ın Beyaz Saray'la alakalı biliyorsunuz sevdiği Trump geri geliyor. New Hampshire'da da kazandığı biliyorsunuz Amerika'da prosedür her parti kendi eyaletinde seçimini yaparak başkan adayını belirliyor. Donald Trump eze eze geliyor. New Hampshire ki Nikki Haley'nin ikinci sıradakinin biraz iddialı olduğu bir eyaletti. Orayı da Donald Trump alınca önünde de çok fazla da engel kalmadı. Çok büyük ihtimal Donald Trump yakın bir süre içerisinde Cumhuriyetçilerin başkan adayı olacak. Erdoğan'ın sevdiği Trump geliyor. O yüzden Kasım ayı Erdoğan da Biden'a karşı biraz frene basabilir ama ekonomi izin vermiyor. Ekonomi öyle çok fazla kriz çıkartmaya, Amerika ile ters düşmeye çok fazla imkan vermiyor. Yunanistan'la şey olması, sıcak ilişkiler, bu Körfez ülkeleriyle barışmayı hep bu çerçevede düşünebiliriz.
Başak Demirtaş'ın adaylığıyla Demirtaş ailesi gündeme gelmişti ama bu sefer üzücü bir haber. Demirtaş'ın annesi yoğun bakımlı hastanede Sadiye Demirtaş Diyarbakır'a götürüldü. Özel bir hastanede tedavi görüyor. Daha önce de babasını görmeye gitmişti. Tahir Demirtaş da 31 Aralık'ta vefat etmişti. Bu belli bir yaştan sonra hayat arkadaşını, yol arkadaşını kaybedince bu insanları çok ciddi etkiliyor. Ali Babacan da bir ay süreyle hem annesini hem babasını kaybetmişti. Hatırlarsanız etrafınızda da vardır. Bu ileri yaşlarda hayat arkadaşları veda edince gerçekten insan çok etkileniyor. O yüzden Sadiye Demirtaş'a acil şifalar diliyoruz. DEM Parti'de bir tweet paylaştı. Rahatsızlığı nedeniyle Diyarbakır'a gönderildiğini yoldaşımız Demirtaş kendi talebi üzerine kabul edildi. Diyarbakır'a götürülmüş. Dualarımız Sadiye annemizde diyor. Tek temennimiz en kısa zamanda sağlığına kavuşması. Babasının vefatıyla alakalı DEM birazcık ışıklar yoldaşı olsun gibi bir tweet atmış. Çok eleştiri almıştı. Burada biraz daha değişik bir dil kullanmışlar. Şimdi kapak konumuza geçelim. Biliyorsunuz gazeteci arkadaşımız Cevheri Güven çok önemli bir ses kaydı yayınlamıştı. Falyalı, o arkadaki tonton, kasinolar kralı, işte her türlü kirli ilişkinin, yani Kıbrıs'ın gizli sahibi Falyalı cinayetinden sonra Türkiye'deki mallarına el konulmamasıyla alakalı Falyalı'nın eşinin Cumhurbaşkanı Yardımcısı dönemin Fuat Oktay'a rüşvet verdiği ve bunu da Falyalı'nın eski finans müdürü Cemal Önal'ın Hollanda'da kendisi cezaevinde, onun cezaevinde yapmış olduğu konuşmaları yayınlamıştı ve o konuşmalarda iddialara göre Fuat Oktay'ın Türkiye'deki bu ailenin mallarının korunmasıyla alakalı 50 milyon dolar rüşvet aldığı iddia edilmişti. Kıbrıs'ta gazeteler bangır bangır yayın yaptılar ama Türkiye'de çok az medya görebilmişti. Ve Selçuk Özdağ Saadet Partisi Grup Başkanı.
Kimin paylaştığı önemli mi? Kimin paylaştığı İsterseniz şöyle yaparız. Bakın şöyle yaparız. Var mısınız? Gelin Fuat Oktay'la ilgili bir araştırma önergesi verelim. Var mısınız? Hadi gelin Fuat Oktay'la ilgili bir araştırma önergesi verin. Var mısınız? Grubunuz var mı? Veriyorum grup önerisi. Evet diyecek misiniz? Evet diyecek misiniz? Söz mü? Söz mü? Peki vereceğim. İlk meclis açıldığında vereceğim. Bakın.
Evet, Selçuk Özdağ sözünü tuttu ve Fuat Oktay'la alakalı bir grup önerisi verdi meclis soruşturması için. Ve o zaman mecliste AKP'liler söz söz diye bağıran AKP'liler dün bu araştırma önergesine red oyu verdiler. Fuat Oktay da kendisini ben yerli ve milliyim demişti. İşte Cevheri Güven'i artık bildiğimiz klasik ithamlarda bulunmuştu ama kendisiyle ilgili iddialara da ben yerliyim milliyim diyerek cevap vermişti. Ama o yerli millilik mecliste tornisana uğradı. Mecliste söz diye bağıran milletvekilleri dün red oyu verdiler. AKP'nin ve MHP'nin oylarıyla Fuat Oktay'ın bu iddiaların araştırılması reddedildi ve böylece çok klasik bir Yerli ve milli Tornistan'dan birini yaşadık. Dün tam Tornistan günüydü. İsveç'le alakalı yaşananlar, Fuat Oktay'la alakalı şeyler. Hele hele Devlet Bahçeli'nin Erdoğan'ın söylediklerinin hiçbir anlam ifade etmediği ve mecliste kabul oyu verilmesinden sonra bir kez daha Türkiye'deki siyasetin seviyesini görmüş olduk. Şaşırtıcı değil ama neticede haber değeri var. Dün Merkez Bankası Gaye Erkan'la alakalı bazı iddialar dile getirmişti. Bu Gaye Apartmanı ile alakalı bir izleyicimizden bir bilgi geldi. Dün Bülent Korucu da paylaştı. Apartmanın kentsel dönüşüme uğradığı ve ailenin burada iki dairesi olduğu ve babanın diğer kat sahiplerinden izinsiz bir şekilde apartmanın ismini Gaye olarak kayda geçirdiği bilgisi ulaştı. Diğer bir iddiada Mehmet Ağar'la Hafize Gaye Erkan'ın babasının akraba olduğu söylentisi vardı. İddiası vardı. Gazeteci Acar dile getirilmişti. Mehmet Ağar bir akrabalığımız yok ancak hemşireyiz. Akraba da olsak gurur duyuyorum demişti ama aileyle ilişkileri alakalı da daha fazla bir bilgi vermedi. Çok büyük ihtimalle tanışan bir aile bunlar. Evet değerli izleyiciler, bugünlük de bu kadar diyelim. Bir kez daha İsveç'in NATO üyeliği hayırlı olsun. Stockholm'den, İsveç'ten herkese selam. Yarın yine aynı saatte görüşelim.